otuz altı da sizin. Evde kalmaya, hijyen kurallarına, sağlık kurallarına özen gösteriyoruz. Sağlıklı günler dileriz.
Kütahya İl Sağlık Müdürlüğü koronavirüs tedbirleri kapsamında bir ilkiye imza attı. KÜTAHYA'NIN giriş ve çıkışlarında Kütahya UMKE ekipleri trafik ekipleriyle birlikte vatandaşların ateşlerini ölçüyor ve koronavirüsle ilgili bilgiler aktarıyor.
Kütahya Eskişehir ve Kütahya Afyonkarahisar çevre yollarında İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri trafik ekiplerinin durdurduğu araçlarda vatandaşların ateşini ölçüyor, koronavirüsle ilgili bilgilendirmeler yapıyor.
otuz altı derece. Tamam. Mümkün mertebe evde kalıyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Bir hafta sürmesi planlanan uygulamada ikişer sağlık personelinden oluşan üç ekip Kütahya'nın giriş ve çıkışlarında görev yapacak.
Sizin de otuz altı. Evde kalmaya özen gösteriyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Sağlıklı günler.
Uygulama sırasında ateşi yüksek çıkan ve belirtileri gösteren vatandaşlar yüz on iki ekipleri aracılığıyla hastaneye gönderiliyor.
Merhaba, iyi günler. Koronavirüs kapsamı tedbirleri gereği ateşinizi ölçün. otuz altı buçuk.
Kütahya İl Sağlık Müdürlüğü'nün başlattığı uygulama vatandaşlardan tam not aldı.
Kendimizce tedbirimizi almaya çalışıyoruz. Ama tabii devletin de böyle hani e, kurallar çerçevesinde tedbir alması çok güzel bir şey. E, elimizden gelince dikkatli olmaya çalışıyoruz yani. İnşallah çabuk biter diyorum bu virüs vakası.
Vallahi çok güzel bence. Yani her yerde yapılması gerekiyor. Yani geç kalınmadan devam edilmesi gerekiyor bence.
Devletimiz e, gereğinden fazla e, yerine getirdiğini düşünüyorum. Sizlere, sağlık çalışanlarına, emniyet güçlerine çok teşekkür ediyorum.
Uygulamayla ilgili neler söyleriz?
Uygulamalarla ilgili e, hem e, tedbir olarak hem de sağlık güvence, güvenliği açısından e, diğer vatandaşlara geçmemesi için çok önemli olduğunu e, görüyorum e, ve tebrik ediyorum.
Ya uygulamalara uymamız lazım genel olarak. Herkes, her şey bizim sağlığımız için. Teşekkür ederim.
Güzel bir uygulama, her yerde yapılsa daha iyi olur. Çünkü giren çıkanların ateşi ölçülürse çok daha sağlıklı bir durum olur.
Çok teşekkür ederiz. Siz de konuşur musunuz?
Aynı şekilde.
Kısaca birer ikişer cümle alsak sizden.
Yani aynı durumda sağlıklı olur kesinlikle.